Sizlerle birlikte su kaydırağı yapacağız. Evet. Bu ev ne? Dükkan ne? Canavar farmı. Sandıklar ne? Bu hmm, neci adı ya? İşte bu ne? Diyebilirsiniz. Neyse. Biz burayı yaptık. Tabii siz görmediniz. Burası çok çok eski ya. Tek tek göstermeyeceğim. Göstereceğim. Yaratıcıda yaptıklarımız da var da. Onlar da göstereceğim. Neyse hadi videoya geçelim. Geldim arkadaşlar. Tabii ki de bu dünya çok eski. Çok çok creeperlar patladı. Çok. Çok creeperlar patladı. Şuraya oduna taşlama. İşte sandıklar var. Ben kasıyorum. Niye? Dünyaya girdim arkadaşlar. Ne olmuş biliyor musunuz? O kadar çok mob buraya gelmiş ki hayal bile edemezsiniz. Kasıyordum. Okçular hani bize atıyor ya. Zaten bir kalpleri oluyor. Onlar bize atacağım derken yanındakini öldürüyor. Öyle öyle. Bayağı açtık. Bunlar da aradan kaçmış. Abi kaçmamış. Spawn olmuş. Neyse arkadaşlar. Kılıcı küreye yaratıcı yaptık. Yalan yok. Ama bunu iskeletlerden şey yapan tamir eder falan. Böyle bir şey yaptık işte. Daha sandık dolmuştur. Burada modumuz var. Ben şu alttakiler balıkları. Burada pizza var. Pizza dilimi var. Her şey var. Ana. Şu yerde hayvan moduyla gelen şu iskelet buraya geldiydi. Bunu buraya dükkancı diye koyduk. Hayvanat bize yemek vereceğine bizi öldürüyor. Geber. Seni bekliyoruz. Neyse. Da yemekler var işte. Tabi bunlar neyde yaptık? Yaratıcıda yaptık ne yazık ki. Ama parayla satın alıyor. Ben bile parayla satın alıyorum. Şu ne güzel. Anam. Şu ne güzel bir yemek. Yiyorsunuz. Boş. Bunu buraya kim koydu? Ben. Gel bakayım buraya. Tıkınacağım ben seni. Arkadaş yanlış konmuş. Fazla konmuş. O yüzden yedim. Burada pudik var. Nom. Bunlar var işte. Hamburger. Değişik hamburgerler. Bu ne? Fırsını falan. Peynir falan. Bunlar. Bu. Ha, bu çılgın çorba.
Bunlar. Ya niye döndürdüm ki? Ama çok güzeller ha. Şu maviden yedim mi? Döndürüp duruyorum ya. Hı. Neyse dükkanımı, bu dükkanı yaratıcı yaptık. Yalan yok. Bu evi iki saat zor zoruna, zor zoruna yaptık. Tabii ki de yanında Ramazan da vardı. Ramazan en çok neye yardım etti? Şu yanları filan yapmadı o. Ha şu şey var ya, şu çikolata, şu ka tuzak kapıları. Şu evin şu kenarını ne yaptık? Şu girişi. Alan yok. Girişi yaratıcı yaptık. Ama evin asıl kendini hayatta kalmada yaptık. Allah bizi çok zorladı ya. Neyse ben de evin tepesindeydim. Dona dona. Dona dona. Dona dona aşağı kadar indim. Neyse şu odunu da yanlışlıkla kırdım inerken. Geri koyamadım. Kapıyı da kırarak çıkar, kırarak çıktım. Bak, tuş basmıyordu yani böyle. Ha. Al işte. Buraları kim kırdı? Neyse. Biz su parkına gidelim de. Daha sandıkları taşımadık aşağıya. Abi üst katı göster. Neyse bir dahaki bölümde gösteririz. Videoyu açacağım. Belki bir abone vardır. Videomu izliyordur. Neyse. Yoksa ben boşu boşuna mı? Yak yak. Yakında on bin, on beş bin abone olacağız. Neyse. Ha arkadaşlar bu arada yaratıcı yaptığımız bir şey daha var. Pek yaratıcıya geçmiyoruz ama böyle güzellik olsun diye aslında yaratıcı sadece hayvanlar koyduk. Sadece hayvanlar koyduk. Burayı kendimiz yaptık. Sadece hayvanlar koyduk. Aslan koyduk. Şey koyduk. Bir işimize yaramıyorlar ya. Dişi aslan, inek var. Girmiş içeriye. Burada da abi bazıları yok olmuş. Bir şey olmayınca öldüler mi ki ya? Pengişlerden bayağı vardı. Pengişlerim gitti. Neyse seni kurtaralım ya. Adam donmuş.
Bire. Bire. Lan. Hı. Düzelttik adam. Bayağı vardı bunlardan ya. Kendi kendine misin? Aa, bir tanesi burada. Ama aslanlar silinmemiş. Ne yaptınız aslanımı, yediniz mi? Bir kaplan var. İki tane güven. Ya kendi kendine silindi ya da bunlar yedi. Aslan öldü mü ki ya? Ah deve. Arkadaşlar bu arada bu deve normal bir deve değil. Öldürünce çıkıyor. Neyse. Buna da bilebiliyoruz. Buna da bir şeyler bağlayan. Bağlayabiliyoruz mu? Bilmiyorum, belki bağlıyoruz. Ama normal devenin yerine geçmiyor tabii. Artı gel. Dun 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 dun. Bu arada arkadaşlar. Ateşmiş. Hani kim yaktı? Neyse. Bak. Şu modlu Survivor'da vardı bu iskeletleri de ben ölmek istemiyorum. Neyse işte oraya da şey yaptık. Tabii ben en, üst, en üstten göstereyim ya. Arkadaşlar bu arada şunu yaratıcı yaptık ne yazık ki. Bu odunu çok seviyorduk ama bulamadık. Bir de şu demirler. Burayı biz açmadık tabii ki de. Kırılmış. Çünkü yani yiyeceğim. Sanırım bir video biz onu yapamayacağız. Neyse bir bölüm iki bölüm yaparız. Mutlu Survivor'dan çok zor geçecek artık ya. Neyse ben niye buraya geldim ya? Ve ya buraya oturacak oturacak yeri yapacağız yakında. İşte şu farmı yaptık. Yakında şuraya yaparız. Bu arada bir de tarla yaptık. Buraya niye ocak koyduk? Buradan pişiriyorum. Buraya koyuyorum. Ama toplamayacağım. Seni var ya seni. Seni geberteceğim seni. Seni böyle gebertirim işte. Bu bir ok çok güçlü lan. Acayip güçlü ok. Neyse.
Ha, biraz gelmiş. Burası işte böyle parlaşıyor. Ve bakın arkadaşlar. Normal iskeletin yerine de geçmiyor. Normal su zombisinin yerine de geçmiyor. Her şey artı ekleniyor. Ve bu bize geliyor. on dört buran kılıcım var. Küre var lan. Ha bakın arkadaşlar. Bu da normal deve işte. Dayı seni keseceğim ya, sen gelip duruyorsun. Keşke şu sırtını alabilsek biliyor musun? Gel lan. Lan niye çıkamıyorum? Sırf şu ipler için öldürüyorum ha. İpim ipim canım ipim. Ha. Bunları nereye koyalım? Bu arada ben az olmadım, öyle aralara koydum. Kapan. Koy ya zaten. Şimdi meyveyle mi dolacak? Şimdi benim levelim var. Ben bu oku bir güçlendireyim. Pat pat çat çut. Oo, bu da güçlüymüş. Bunlar birbirine basarsak yirmi dört leveli ben nasıl toplarım? Arkadaşlar bu arada bunlar ben fullledim. Başka şeyler basarak, keşke basabilsem. Başka şeyler basarak bunu da yanlışlıkla yaratıcıda koymuş. Ama güzel ya. Bunlar ne olduğunu söyleyin ya. Modla gelmiyor yani. Minecraft'ta var böyle bir şey. Ne işe yaradığını bilmiyorum. İksir mi yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ben böyle şey görünce hani şu olur ya, plak koyarsın böyle. Neyse arkadaşlar, yalan yok. Telefonda şey, burada oluşmuyorlar yani kendi kendilerine. Bizim telefondan başka, bak şimdi burada durunca oluşuyorlar. Burada da geleceğim. Bakın doğmuşlar hemen. Ve geliyoruz buradan pat. Üf üf üf. Yani ok sınırsız. Buraya niye hiç gelmiyor?
Neyse. Arkadaş bu arada şu blok modla gelmiyor. Ben de anlamadım. Belki modla geliyordu. Kime bağlı? Buna bağlıymış zaten. Gel buraya. Arkadaşlar bu arada yukarıyı, buranın yukarısını okçu kulesi olarak da kullanabiliyoruz. Öyle bir güzelliği var. Yani şuraya çıkıyoruz, pak millete ok at. Sanırım bu bölüm bu bölüm yapamayacağız ya. Neyse nereye yapacağımızı bulalım. Yağmuru durdurdum. Bakayım da bakayım. Bakayım da yemek. Yemek yiyeyim. Arkadaşlar bu arada ben şuraya bazen bakıyorum. Bak yemek yiyorum. Ha elma. Elma istediğimiz kadar biliyoruz ya. Yani çok kolay değiliz. Zaten belli canavarlar var. Şuraya bakarak gidiyorum ben ya böyle. Sabaha kadar. Ben şuraya çöle yapar sandım. Hani şunun gibi upuzun olacak. Kayacağız böyle ya kayıkla ya normal. Çok güzel bir şey yapacağız bir dahaki bölüme. Abi bu ateşler bizi donduruyor ya. Hadi söndürelim. Şu ateşlerin nereden geldiğini bilmiyorum. Yani mod indirmiştik. Böyle çöllerde bir şey var. Patlatıyor böyle. Bize saldırmıyor ama patlatıyor. Böyle saldırıyor mu? Ulan şimdi elimde bir havuç olsaydı ne gelirdi biliyor musun? Neyse. Şu ateşleri bir söndürelim. Bizi resmen donduruyorlar. Neyse gidelim, burada bayağı tavşan varmış ya. Nerede? Şey bu arada bizim şu ev mev altı full madenmiş. Bir girdik. Anne. Bir maden. Öyle böyle şeyler toplamadık.
Yakında Nether'a gideceğiz. Netherite bulacağız. Güzel, hazır Netherite demişken Nether'a gidelim. Modla gelen bir tane şey var. Biliyor musunuz bilmiyorum. Creeper. Böyle kırmızı. O kırmızı Creeper çok gıcık bir şey, böyle patlıyor etrafı. Hem patlıyor hem de alev bırakıyor, yani kaçmanız yok. Yani Creeper'a ne yaparsınız? Patlıyor ya. Gelirsiniz böyle. Vurursunuz, sizden uzakta patlar mesela. O şeyde yani kurtuluşunuz yok. Patlamazsa büyük büyük patlıyor hayvan. Acayip şekilde büyük patlıyor diyecek ya. Büyük patlıyor da çok da değil. Ateşlerden öyle yanıyorsunuz. Hem yakıyor hem patlatıyor. Bir şey yok ama olsun. Bak, bir kırmızı bir yere attı bile. Güzel yani. Patladı yani. Girer girmez patladı. Size hemen onu göstermek istiyorum. Şu yollar filan patlattı hayvanı. Böyle kalkan modları filan eğer bulabilirsem yani şeyden filan buluruz yani. Şu netherite'lardan filan kalkan yaparız. Ha. At at. Sıkıntı sen vardın biliyor musun? Oğlum keserim lan. Senin havan kime lan? Bak bak ne hal kaçıyor lan. Hayvan akıllı yapmışlar. E biz bunu ok atıyorduk doğru ya. Of tek attı ya. Ok çok güçlü ya. Au, au. Öleceğim. Uykularım. Arkadaşlar ben Nether'a gidip geliyorum. Arkadaşlar evden çıktım, baskın var. Baskın var. Baskın basanındır kardeş. Ne alın mı? Sen de mi geldin lan baskına? Lan bir vuruşluk canın kaldı da.
Arada, arada bunlar gidiyor. Çok pislik. Ben ne dedim? Tam Netherite'a gidiyorum. Baskın, baskın aslında gelmedi ama bunlar arada geliyor. Uzakta çölde okçu kulesi mi var ki ya? Vallahi bak. Uzakta okçu kulesi olabilir. Öyle bir şaşırdım ki. Tam Enderman'ı gördüm, onu keseyim dedim. Bir baktım baskıncılar. Önceden arkadaşlar bizim bu ev yoktu. Şurada bir ağaç ekmiştik böyle, orman ağacı büyük. Oraya ev yaptık. Eve yatamıyorduk. Çok şey oldu. Sonra bayağı bir geliştik. Sandıklar doldu. Gittik bastık. Bu evi yaptık. Sonra ha ağaç ev varken de gelmişlerdi ama az gelmişlerdi. Sen daha bayrak vardı bizde. Neyse ben yine sizlerle birlikte gideyim. No. Mesela bu arada video kapanabilir. Bayağı uzun oldu bakayım. Evet, bayağı uzun oldu. Video pat diye kapanırsa lütfen yani in kapanabilir pat diye. Düşünsenize. Video kapanmış, ben devam ediyorum. Geldik. Gece görüş masaydık. Arkadaşlar bu arada sandıkları gece görüş koyduk. Yanımda var mı? Bala bak be. Bir tane var. Ama biz yanıyoruz. Oh lav. Ateş. Keşke sönse yani, sönmüyor da. Hayvanatlar. Lav sıkıntı. Creeper'ı gösteremedim ya. Bir yaratıcı olacağım valla. Yürü kanka. Bana versene ödünç. Hmm. Mesela abi videoda değiliz. Önümüze otuz kırk tane çıkıyor. Şimdi arıyoruz bulamıyoruz biliyor musunuz? Shader. Hani Nether'da da işliyor lan. Güzel bir şey bu. Ben bir bloktan çıkamadım. Yakında Nether'a filan videoda gideriz. Şey var.
Biz buraya baktık. Biraz gittik. Düşür öldüm ya. Ha, ödüm koptu ya. Arkadaşlar bu arada sesim gelmiyor olabilir. Gelmiyorsa da kadere işte. Ben yine de videoya gelmedi. Bakıyorum. Ya. Şu hayvan modunu tanıtım videosu çekmiştim. Biraz kötü olmuş ya. Ekran küçük oluyor ya bazen. Video izliyorsunuz. Öyle olmuş. Ben de atmadım videoyu. Sildim attım. Telefonu niye elime aldım? Aa gelmedi. Ya bir tane bulamadım ya. Şimdi yaratıcıya geç diyor. Al bir tane diyor. Küçük şey ya. Neyse. Bir tane şuradan gözlü çıktı. Lav gezerleri var. Var ya çok küçük oldum ya. bir nokta on altıda. Oha! Oha! Bismillah! Allahu Ekber.